Enes bin Malik'in sözü önemli burada. Münafıktan bahis açıldığında bu sözü hep söylerim. Ben diyor, bir tek sahabe, Allah Resulü'nün bir tek arkadaşını tanımadım ki, acaba ben münafık mıyım diye tir tir titremiş olmaz. Biz bunu sahabede görüyoruz. Sahabede bu hassasiyeti görüyoruz. Bu hassasiyet aslında bu sözü münafık olmayanlar söyler. Hiçbir münafık ben münafık mıyım diye düşünmez. İşin garibi de bu. Ben münafık mıyım diye tir tir titreyenin müminliğinin delilidir bu aslında. Biz Hazreti Ömer'i görüyoruz. Hazreti Ömer, Ebu Huzeyfe, bu ümmetin emini diye bilinen Ebu Huzeyfe'nin kılmadığı cenazeyi kılmazmış. Allah Resulü'nden sonra. Bakarmış bir cenazede Ebu Huzeyfe varsa o da olur. Yoksa gidermiş. Ebu Huzeyfe'ye Allah Resulü'nün münafıkların bazılarının isimlerini 36 ismi açıkladığı rivayet edilir. Yani münafık cenazesini kılmayın. Çünkü münafıksa ona rahmet dilenilmez. Eğer kesin biliniyorsa. Hazreti Ömer de bu hassasiyeti hep gösterirmiş. Fakat bir gün biri ölmüş. Öyle biri öldü ki diyor, eğer milletin içerisinde cennetlik birkaç kişi varsa biri de bu derdik. Ama Hazreti Ömer diyor ki baktım Ebu Huzeyfe'yi bulamadım. İçime bir kurt düştü. Olamaz dedim kendi kendime. Yani asla olamaz. Bir işi vardır gelmemiştir. Bir mazereti vardır gelmemiştir. Ama bu olamaz. Ama yine de diyor içim rahat etmedi. Sokak aralarında bir ileri iki geri bakınırken Ebu Huzeyfe'yi başı iki dizinin arasında perişan bir halde buldum. Dedim ki ya Ebu Huzeyfe, yoksa bu da mı? Cevap vermedi. Kafasını kaldırdığımda gözlerinde yaş gördüm. Anladım. Ondan sonrasını görgü şahidi anlatıyor. Ömer Medine sokaklarında o münafıksa vallahi Ömer de münafık diye hem ağlıyor hem bağırıyor hem koşuyordu diyor.
Ya iş vahim. İman ucuz değil. İman çok değerli, çok pahalı. İmanın kıymetini bilenler yapıyor. Onun için de sahabenin bu olaya, nifak olayına bakışı ve hassasiyetini göstermek için naklettim bunu. Hanzala bin Rebi radıyallahu anh. Bir gün Hazreti Ebu Bekir'e geliyor. Ya Ebu Bekir, Hanzala münafık oldu diyor. İki gözü iki çeşme. Ne oldu sana ey Hanzala? Hanzala münafık oldu ya Ebu Bekir. Bakıyor ki söz dinleyecek gibi değil. Tutuyor Resulullah'a götürüyor. Resulullah'a geliyor Hanzala bin Rebi. Allah Resulü elini uzatıyor. Bir münafığın elini mi tutacaksın ya Resulallah? İki gözü iki çeşme. Hanzala münafık oldu ya Resulallah. Ne olmuş sana Hanzala diyor. Fekuletke ummek. Anam seni kaybetsin. Araplarda söylenen bir sözdür. Ne oldu sana böyle? Ya Resulallah, geliyoruz senin yanına. Cenneti anlatıyorsun, görür gibi oluyoruz. Cehennemi anlatıyorsun, görür gibi oluyoruz. Sen konuşurken adeta yaşıyoruz. Çoluk, çocuğu, işi, gücü, hepsini, dünyayı, malı, melali unutuyoruz. Ama ya Resulallah, buradan senin huzurundan ayrılıp gittiğimizde sanki hiç burada yaşamamışız. Sanki hiç o hissiyatı duymamışız gibi işe güce, çoluk çocuğa, mala melale karışınca bura burada kalıyor. Anan seni kaybetsin ey Hanzala. O muydu derdin diyor. Bazen öyle olacak, bazen böyle olacak. Hatta hadis derlemelerinde bununla bitişik yan yana gelen bir başka hadis hemen arkasından nakledilir. Eğer siz günah işlemeseydiniz Allah sizi helak eder, yerinize günah işleyen bir toplum, bir tür yaratırdı. Yani insan melekleşmeyecek. Efendimizin sözünün devamında eğer siz dışarıda da o andaki gibi olsanız, o hassasiyeti sürdürseydiniz, yolda giderken melekler sizinle musafaha yapar, tokalaşırlardı buyuruyor. Yani bu aslında insan doğasında olan bir şey. Ama bazen öyle, bazen böyle oluyorsa, fakat hep öyle oluyor, hiç böyle olmuyorsa ondan korkmak lazım. İşte sahabenin hassasiyeti.